Ahmet'im ne yap?
Evet, çok tamam. Evet değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. İnşallah 5 maddemiz var, 5 gündemimiz var. Bunları görüşerek toplantımızı sonlandıralım. Bizim SGK borçlarımızla ilgili bu birinci gündemimiz. Yaklaşık 358 milyon TL SGK'ya belediyemizin borcu var idi. Bunun gecikme zamları içinde olduğu için borç bitmeden gecikme zammı sistemden kalkmadığı için tam kesin rakam söyleyemeyeceğim ama yaklaşık 140-150 milyon TL'lik kısmını ödüyoruz. Nasıl ödüyoruz? 7440 nolu yasa dediğimiz 2022 yılında çıkan yapılandırma kapsamında 2027'ye kadar devam eden taksitler halinde ödüyoruz. Bizim dönemimize kadar 3 ya da 4 taksit ödenmiş idi. Şubat ve Mart ayındaki taksitler ödenmedi. Ama senede 3 taksit, 2 taksit ödememe imkanımız olduğu için Allah'tan bozulmadı. Biz bunu ödemeye devam edeceğiz. Yani bu yapılandırmayı 2.800 yanlış kalmadıysa aklımda 2.800.000 TL şeklinde Nisan ayına kadar ödemeye devam edeceğiz. Ancak 1 Ocak 2023 hatta Aralık 2022 dahil bugüne kadar olan borçlarımızı, bunun da tutarı yaklaşık 200 milyon civarında. 200 milyon TL. Gazi İmar İnşaat Şirketimiz ve belediyemizin, tabi ağırlıklı çoğunluğu Gazi İmar İnşaat Şirketimizin yaklaşık 190 küsür milyon TL. Belediyemizin de yaklaşık 8, 9, 10 milyon TL civarında ama her geçen gün zamlandığı için ben geçen hafta aldığım rakamlar bugün değişmiştir. Çünkü günlük gecikme zammı yiyoruz. Bundan sonra şu takas işlemini de gerçekleştirdikten sonra ne vergi dairesine ne SGK'ya borcumuz olsun. Cari ödemelerimizi de her ay yapalım. Bu mahsuplaşmadan sonra ve Borçsuz bir belediye demiştik ya ilk meclisimizde. İlkadım Belediyesi inşallah önümüzdeki kısa bir dönemde borçsuz bir belediye haline gelecek inşallah. Hep birlikte bunu başaracağız. Arsaları belirledik. Bunları komisyona havale edeceğiz. Komisyonla görüşülecek. Bunları hızlı bir şekilde takasla kullanacağız. Öyle değiştirerek gündeme ekleyelim.
Öyle olur.
Fikret Bey'in 27'ye kadar devam eden taksitler halinde ödüyoruz. Bizim dönemimize kadar
Çevre kirliliğinin giderilmesi, çevrenin korunması, iyileştirilmesi ve temizlenmesi maksadıyla yetki verilmek üzere Evrakı Meclise havalesini arz ederim.
bunu meclise havale etmeyelim istiyorum ben.